Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bunu Berkay kankam için çekiyorum. Berkay, sana sesleniyorum. Siz Minecraft oynamayı çok seviyorsunuz. Ben de size bir hediye yapmak istedim. Adı Berkay Efe Kılınç. Doğa Koleji'nde okuyor. En iyi benim kankam olur. Ben Fatih Somyürek. <laughs> 30 saniyemiz kaldı arkadaşlar. Kimseyle grup olmak istemiyorum. Bekleyin.
Grup değil mal. Takım takım. Tamam gel. Lan. Adam öldürüyor beni. Bir tane. Aa, öldüm.
Hadi ya. 5 4 3 2 1 0.
Suyun içinde doğdum lan. Nerede lan o örümcek? Nerede? Edeceğim onu. Heh, gördüm. Aa, yanında zombi de var. Gel lan, yiyorsa yiyordu. Ölmedim lan.
Lan burada hiç sandık yok anasını.
Ne oluyor ya?
Lan bu sandık açılmıyor. Sandık açılmıyor. Ananı. Ananı avradını.
Çok canım kaldı.
Gel lan buraya.
Öldüm. Yeter lan artık. Vallahi çok oldu lan senin. Ne lan ne oğlum, hayırdır? Yeter lan.
Hayırdır oğlum?
Hayırdır yani.
Pislik. Öldürecek. Öldüm la.
Ver.
Hayır. İki tane herkes.
İyi lan, tamam. Lan. Oha.
Oha, süper bir yer buldum.
Zombiden niye bu çıktı?
Oha. Eve bak. <laughs>
Lan zombiden bu çıktı.
Ne <laughs> çürük etlarda. O benim kankam olur. Her şeyde bana yardım eder o. Berkay Efe Kılınç.
Berkay, sana sesleniyorum. Sen benim ölümüne kankamsın. Löv. Bir dakikamız kaldı.
Ahtapot!
Bakalım bakalım bakalım. Ahtapot nerede la?
Bak bak denizde bak. Dur şu zombiyi öldüreyim de.
Ha, ahtapotu ben biliyorum, burada var.
Bak bak bak. Biri bana arkadan vuruyor yalnız.
Ahtapot. Ben neredeyim löv?
Bu ne lan? Oha. Oğlum bu ne ya? Bak bak.
Ne?
Şu ne?
O ne la?
Bak altın kaplamalı zombi.
Oha.
Yuh. Onu öldürsem mükemmel olur yalnız.
3, 2, 1, 0, kalk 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 kalk. Hah, Diamond'ı ben aldım. Mı? Adam almış. Diamond full.
Aman canım. Kılıcım.
Diamond'ı kim almış?
Oha, birisini öldürdüm, arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Artık gözümü öldürdüm. Zombi gidiyor hala öldürdüm. Öldürdüm sonunda.
Birilerini öldürmem gerek. Ama hepsi de çok güçlü.
Zombiden hiçbir şey çıkmadı. Oğlum zombi altın kaplamalıydı nasılsa. Oğlum ver artık hadi.
Lan bekle, daha bitmedi de burada mahsur kaldım. Ha, kalmamış. <laughs>
Ya, bu ikinci değil mi?
Evet.
Hı, orada kaybolur sen. Orada.
Oha!
Kreatif ayarlasana bana ya.
Sana ayarlan, bekle. Oha! Terk edilmiş.
Yeni dünyada modu hayatta kalma, zorlayıcı, yaratıcı. Zorlayıcı mı?
Yaratıcı.
Tamam.
Pislik. Beni bulursa öldürür bu.
Hani lan? Ha evet. Burada şey var mı?
Oğlum hiç mi yok şey? Oğlum olta yok mu?
Ben ne bileyim.
Olmaz var.
Ana buradalar.
Heh, var var.
Adam neredeyse bilinmiyor. Ben şuraya bir atlayayım.
Nasıl atılıyor olta ya? Heh, şöyle.
Oo, burada kilitli kaldık Leo. Geri çıkalım biz.
Balık tutacağım ben.
Ya buranı kahretsin. Pislik. <laughs> Kapı savaşına girdik adamla.
<laughs> Kapı savaşı.
Aa, bana bir şey attı. Sağ ol.
Tamam, takım ol.
Heh. Amal vurdu.
<laughs> İhanet etti sana.
Pislik.
Öldürdü mü?
Hı.
Ver ver.